Merhabalar, bu videomuzda oyun geliştirme sürecinde yapılan yanlışlardan bahsedeceğiz. Başlayalım o halde. İlk yanlış oyun motoru seçimi ile alakalı bir konu. Ee, hangi oyun motorunu öğrenmeliyiz ve oyun motorunu neye göre seçmeliyiz gibi iki adet, en başta daha doğrusu iki adet soru sormamız gerekirken sadece hangi oyun motorunu öğrenmeliyiz diye bir soru soruyoruz ve kendimizi planladığımız oyun geliştirme serüvenine yanlış yoldan sürüklemiş oluyoruz. Bu tek başına sorulması gereken bir soru değil dediğim gibi. Esas önemli olan konu hangi oyun motorunu neden seçmeliyim olması gerekiyor. Mesela ben birçok videomda ve YouTube yorumlarında ve Discord sunucumda da çok kabataslak şekilde anlattığım oldu. Mesela Unity'yi mobil oyunlar için öneriyorum. Unreal Engine dördü diğer bütün platformlar için öneriyorum. Çünkü Unreal Engine e, mobil konusunda çok daha böyle detaya inmenizi isteyen bir oyun motoru ve high-end dediğimiz e, daha üst düzey e, donanımlara ve yazılımlara hitap ettiği için mobile çevirmesi gerçekten büyük sıkıntı oluyor. Ve mobil oyun geliştiricisi olan birisi zaten platformun özellikleriyle ilgilenmiyor demektir. E, platformun özellikleriyle ilgilenmeyen bir insanın e, yaşayacağı sorunları çözme olasılığı da düşüktür. E, bu sebeple Unreal Engine yerine başka bir motor seçilmesi gerekir mobil oyun için diye e, işaretlediğim yolu başka bir yere doğru çeviriyorum. Hemen o yolda beni, o yolda hemen Unity Engine kapıyor bizi ve diyor ki <clears throat> bak biz diyor mobil için çok kolay bir e, altyapı hazırladık. İşte mobil oyunlar için ihtiyaç duyulan bir sürü şey, işte reklam olsun, oyun içi satın almalar olsun, ne bileyim e, analytics, hani böyle kullanıcıların verilerini incelemek gibi işte seçenekler olsun, e, mobile indirgenebilecek altyapı olsun, bir sürü şeyi biz uyarladık mobil için diyor. İşte o anda Unity tarafından cezbedilip e, ona göre ilerlemen gerekmekte normal şartlarda. Bu sebeple Unity'yi mobil için, Unreal Engine dördü de diğer bütün platformlar için öneriyorum. Unity Engine kullanarak oyunlar yapılamaz mı yani mobil oyun dışında? Elbette ki yapılır ama hiçbiri ne yazık ki Unreal Engine dört kadar rahat bir ortam sağlayamaz. Ee, yüksek özelleştirme sağlayamaz. Aynı şekilde daha kolay mesela Unreal Engine'de kodlama yapmak, blueprint sistemi. Hani kod bilgisine gerek yok. Birazcık şey bilmek lazım. Hani algoritma, işte kodlar hangi sırayla yazılır? Birazcık da böyle <clears throat> teorik bilgiler, hani işte değişken nedir, fonksiyon nedir? üç beş tane kodlama taktiği. Geri kalan zaten kolay. Mesela ne yapmak istiyorsan arama yerine yazıyorsun İngilizcesini, çıkıyor. Ama kod yazmak öyle değil. Kod yazarken Hiçbir anlam ifade etmeyen şeyler kullanıyorsun. Bu sebeple Unreal Engine tabii ki e, her kesim için çok daha uygun bir oyun motoru. Sizi şununla cezbetmeye çalışabilirler diğer oyun motorları için. İşte A oyun motoruyla işte şu şu oyun yapılmış. İşte B oyun motoruyla bu kişiler bunları yapmış gibi sizi cezbetmeye çalışıyorlar. Lakin bu çok büyük bir hata. Onlar o oyun motorunun fanatiği olmuş insanlar. Gerçi ben de Unreal Engine fanatiyim. Orası ayrı bir mevzu da. Ama o kişiler size iyisini kötüsünü anlatmıyorlar. Şu şu kişi şunu yapmış, bu bu kişi bunu yapmış gibisinden sizi yanlış şekilde yönlendiriyorlar. Bu çok büyük bir aptallıktır. Bunlara düşmeyin. Çünkü siz o bahsedilen şu şu kişilerin yaptığı şeyleri asla yapamayacaksınız. Onu bir kere geçin. Yani kendinizi buna inandırmayın. Acı gerçekler. Ve sizi bu şekilde yönlendirmeye çalışanların hiçbiri de bunu başaramamışlar. Bir de o açıdan bak. Hani kendini komple geç. Kendini konuya dahil etme. Bu öneriyi sana yapan kişiye bir bak. O kişi e, o oyun motoruyla bahsettiği ve övünmeye çalıştığı şeyleri yapmış mı? Veya sana o oyun motoru ile ilgili ne katabilir? Hiçbir şey katamıyorsa sana, önerdiği oyun motoru ile ilgili sana hiçbir şey katamıyorsa ciddiye alma. Bu bu kadar basit bir konu. Ve e, hiçbir zaman tek bir oyun motorunu kullanamazsınız. Onu da unutun. Bir oyun motoru seçeyim, onunla hayatımı sürdüreyim, öyle bir şey yok. Bir dünya oyun motoru var. Mutlaka hepsini gezmen gerekecek. Ciddi olarak kullanıp kullanmamanın bir önemi yok. Oyun motorlarını gezeceksin. Birinde olan diğerinde yok. Birinde sağ tıklayarak yaptığını öbüründe sol tıklayarak yapıyorsun. A oyun motorunda bakıyorsun adam iki tıklamayla yapmış. B oyun motorundaki beş tıklamayla yapmış. Ama o beş tıklamayla yaptığın şeyin serüvenini görüp A oyun motoruna aktarırsan kendine <clears throat> A oyun motorunda bulamayacağın bir tecrübeyi katmış oluyorsun. O açıdan düşün. Mesela ben U D K kullandım. Unreal Engine üçün ücretsiz versiyonu. CryEngine üç nokta beş kullandım. O Free S D K dönemleri, ücretsiz dönemleri. CryEngine üç nokta sekiz kullandım. Engine as a Service sürümü. CryEngine üçün, e, Steam üzerinde aylık abonelikle alındığı zamanlar. CryEngine beşi kullandım. Amazon Lumberyard'ı kullandım. Unreal Engine dördü kullandım. E, Godot Engine'i kullandım. Source Engine'i kullandım. Xenko vardı. Xenko'nun şu anki ismi galiba Stride oldu. Stride'ı da kullandım. Sanki bir tane daha anımsıyorum böyle ama.
Unigine kullandım ama bir tane daha anımsıyorum, onu çıkartamadım. Bütün, bütün bunları kullanıp tabii ki kararımı Unreal Engine'de verdim. Ama diğer oyun motorlarından da o kadar çok şey öğrendim ki. Mesela gelecekte yapmayı planladığım şeyler arasında bile mesela o oyun motoru, o oyun motorlarından öğrendiğim şeyler var. Hepsini böyle bir yere listeledim. Unreal Engine dördün geliştirilmesi durdurulduğu zaman Unreal Engine dördün içerisine kendi oyun motorumu inşa edeceğim. Orada mesela başka oyun motorlarından kullanacağım şeyler var. Bir sürü hem de. Bunların hepsi bana hem geçmişteki oyun geliştirme serüvenimde yardımcı oldu, hem şu anki oyun geliştirme serüvenimde yardımcı oluyorlar, hem de gelecekteki oyun geliştirme serüvenimde bana yardımcı olacaklar. O sebeple öğrenmeye başlamak için birilerinin e, şunla başla bununla başla kısmına takılmak yerine ne yapmak istediğine göre başlaman çok daha mantıklı bir seçenek olur. Oyun motorunuzu birilerinin önerisine göre değil, size vereceği bilgilere göre seçmenizi tavsiye ederim. Öğrenim aşamasında sık yapılan hatalar. Birincisi, editörü öğrenmeden oyun yapmaya çalışmak. Şimdi editörü öğrenmek ile kodlama öğrenmek başka şeyler. Ben mesela U D K'yı ilk kullanmaya başladığımda e, hiçbir kodlama bilgim vesaire yok. İşte birkaç tane şey koyuyorum. Hani oyuncu işte spawn olduğu zaman, hani oyunda canlandığı zaman sol tarafta Hello World böyle yazsın. Bunun ötesine gitmedim desem yeridir. İşte hani kodlamaya başlamadan editörü öğrenmek aslında editörün içinde eğlenmektir. Nasıl eğlenmektir? Ee, oyun geliştirmeye ilk başlayan kişiler editörde hiçbir şey anlamıyor ya. İlk dikkatini mutlaka sinematik oluşturma araçları çekiyor. Hemen basıyorsun, oluşturuyorsun bir tane. Kamerayı böyle gel git yapıyorsun. İşte geldin bir kapıya, kapıyı açtırdın. İşte bir yere girdin, kamera böyle sağdan döndü, drift çekti, bir şeyler yaptı, geri geldi vesaire. Bu gibi şeylerle e, editörü öğrenmek önemli bir konu. Ama editörü öğrenmeden hemen kod yazmaya girmeye çalışmak e, bir kere ilerlemeni engelleyecek bir şey bu. Çünkü deniyorsun, olmuyor. Kopyalayıp yapıştırayım diyorsun, nereye koyacağını bilmiyorsun. Çünkü editör hakkında bir fikrin yok. E ondan sonra ne oldu? İşte şunun şurası kötü, bunun burası iyi değil. Bundan sıkıldım, bundan bunaldım. Kendi kendine yiyip bitiriyorsun. Hiç gerek yok böyle şeylerle uğraşmaya. Editörü öğrenin. Hatta ben bak kendi kanalımda kendi reklamımı yapıyorum. Unreal Engine dört editör dersleri diye bir oynatma listem var. O oynatma listesinde ince ince detaylara girmeden bütün editörü anlattım.
Editörü kölem yaptım o videoda. Bütün editörü anlattım. O oynatma listesini e, izleyerek editörü öğrenebilirsiniz mesela Unreal Engine dördü. Aynı şekilde başka bir oyun motoruna ihtiyacınız varsa onda da aynı taktiği uygulayın. Önce editörün öğren öğretildiği videoları izleyin. Veya veya videolardan önce ben daima e, doküman dosyalarını öneririm. Çünkü onlar en uygun şekilde arayüzün hangi parçaları neye hitap ediyor, o hitap ettiği kısmın detayları neler, hani Getting Started bölümleri var ya, onlar. Dokümanlara bakın çünkü artık e, nasıl diyeyim, Windows X P dönemindeki gibi değil dokümanlar. Yani oyun motorlarının dokümanları artık resimli, videolu, güzel güzel yazılar böyle okunaklı. Yani okumayı öğrenin önce, öyle söyleyeyim. Çünkü hep sürekli bir şey kaçışı var böyle doküman dosyalarından bir kaçış var insanlarda. Ee, o çok büyük bir hata. Onu yapmamanız lazım. Öğrenim aşamasında izleyeceğiniz ilk yol doküman dosyalarıdır. Ondan sonra videolardır. Bilmediğiniz şeyleri öğrenmek yerine rastgele işlemler yaparak projeyi veya programı bozmanız. Evet. Bu çok sık rastlanan bir şey. Bir şey var, bir konu, bir olay, ne bileyim bir buton bile olabilir. Kullanıcı bakıyor. Hani eskiden şey olur ya, böyle bir programı açardın, kurardın, next next yapardın. Sonra program bir baktın başka bir şeyler yapıyor arkada vesaire. İşte aynı haltı bu programda da yiyorsunuz. Bu da ilginç bir acı gerçek ne yazık ki. Bilmediğin şeyi tıklamak yerine ya da çalıştırmak yerine ya da koymak yerine bir yerleri, bir şeyleri ne olduğunu araştırmak gerekmekte. Ama nedense bunları araştırmak yerine rastgele bir şekilde hani sanki o programı oluşturan, o programı insanlara sunan kendiymiş gibi programı kullanmaya çalışmak. Bilmediğin halde, hani bilsen canın feda. Bilmediğin halde bunu yapmaya çalışmak ve birçok kişi e, bu durumda kendi öğrenim aşamasındaki olduğu veya geliştirmekte olduğu oyun projesini bozuyor. Bazıları artık nasıl bir fantezi kısmına giriyorsa programı da bozuyor. Böyle şeylere dikkat etmek lazım. Rastgele bir şeyler yapmak yerine ne olduğuna bakıp öyle yapmanız çok daha mantıklı olur. İnternet kullanmadan önce birilerine sormaya çalışmak. Bu zaten sadece bu sektörün değil, bu ülkecek hepimizin en büyük sorunu. İnternet diye bir şey var artık. Yani Google'a yazıyorsun, çıkıyor karşına. Bunun yerine hemen birilerine sormaya çalışmak. Birine soru sormak artık günümüzde e, rahatsız etmek konumuna geliyor. Ben mesela şeyleri kapattım. Sosyal medya hesaplarımdaki özel mesaj bölümlerini kapattım. Zaten Twitter'dan yazan kaç kişi oldu? Twitter'dan bir kişi yazdı herhalde. Onun da oyun geliştirmeyle alakası yok. O yüzden çok da sıkıntı değil ama Twitter'dan da böyle abartı şekilde mesaj gelmeye başlarsa mecburen orayı da kapatacağım.
Discord'dakini de kapattım mesela. Instagram'dakini de kapattım. Sorusu olan gelsin Discord'da. Unreal Engine kanalına yazsın. Birileri cevaplarsa cevaplar. Biliyorsam ben de cevaplarım. Çünkü bu hani başta böyle güzel geliyor gözüme. İşte biri soru sormuş, yardım edeyim falan. Ama bir yerden sonra bayıyor artık. Yani şimdi kaç kişinin soru sorduğunu söylemeyeyim. Çünkü o şekilde sayı az mı çok mu bir tahmin edilirse herkes üstüne alınmaya çalışabilir. Olmasın öyle, kalp kırmadan anlatmaya çalışayım. Allah affetsin de öyle komik sorular geliyor ki. Yani bu şey gibi, başlat tuşuna basıp da e, neden o ekranın başlat tuşu böyle soldan pencere çıkarıyor ya. Neden o pencerenin çıktığını sormak kadar komik sorularla karşılaşıyorum. <clears throat> Belki kibirli bir insan diyebilirsiniz. Çok da umurumda değil açıkçası. Ee, ama yani dediğim gibi internete yazıp anında bulabileceğin bir şeyi, hele ki bazıları internete yazmadan da çözülebilecek şeyler, gelip bana sorman çok saçma bir durum. Bunu yapmayın. Bunu sadece kendim için demiyorum. Başkalarına da aynı şekilde yapmayın. Kişisel olarak birilerine bu şekilde sorular sorarak öğrenmeye çalışmanız size aslında bir şey öğretmiyor. Onun yerine interneti kullanmaya çalışın. Zaten öğreteceğim şeyleri, bu diğer öğreten kişiler için de geçerli. Öğretecekleri şeyleri zaten anlatıyorlar bu insanlar. Ve çözemediysen, mesela video çekiyorum. Videonun içinde bir şeyin nasıl yapıldığını gösteriyorum. Adam yorumun altına geliyor, diyor ki abi bu nasıl yapılıyor? Başlığı da mı okumadın birader? He? Başlığı da mı okumadın yani? O sebeple birilerine sormaya çalışmadan önce lütfen interneti kullanmayı öğrenin. Bu ne kadar sert bir video oldu ya. Neyse, bunu böyle koyacağım. Araştırmak en önemli konu. Ee, araştırma kısmı ile ilgili de yapılan hatalar. Araştırma yapmak yerine ayağına gelmesini beklemek. Bu da enteresan bir şey. <clears throat> Ee, YouTube'daki oynatma listelerimde, oynatma listesinde başlıkta yazıyor mesela hani hangi konuları içerdiği. İşte editör dersleri değil mi? Ne anlatırım? Editörü anlatırım. Ya da işte oyun mekanikleri dersleri. İşte açıklamasında yazıyor. Şöyle detaylı oyun mekaniklerinin işte böyle entegrasyonu bilmem ne bilmem ne. Bu şekilde <clears throat> kusura bakmayın. Anlattığım şeyler oluyor bu şekilde. Ee, ama onun yerine işte şunu da yap. İşte bunu da yap. Yani hele bazıları vardı ki şimdi birkaçının yorumunu sildim tabii, orası ayrı mevzu. Hani utanmasa projesini benim yapmamı isteyecek. Öyle enteresan konulara gidiyor bu. İkinci kısım, hazıra konmak için çaba göstermek.
Şöyle düşün. Diyorsun ki benim oyunumda şöyle bir şeye ihtiyacım var. Oyuncu karakteri canlansın. Oyuncu karakteri canlanınca ekrana yazı yazsın. Şimdi bu çok basit bir şey, değil mi? Ama sen bunu bir başkasına işte yazıyla sormak veya videosunu çekmesini istemek gibi bir şeye yayıyorsun. Hani bunun için çaba gösteriyorsun. Ulan nasıl yaparım da ben bunu kendim uğraşmadan çözerim diyorsun. Buna vereceğin çabayı o istediğin şeyi yapmaya harcasaydın çok daha kısa sürede halletmiş olurdun. İşin de görülmüş olurdu. Ne yazık ki hazıra konmak gibi bir hastalığımız var ülkecek. <clears throat> Buna diğer ülkelerde de denk geliyorum elbette. Ülkecek diyorum ama diğer ülkelerde de denk geliyorum. Çünkü ben çok fazla e, forum ve şeylerde soru cevap bölümlerinde geziyorum. Programların, oyun motorlarının vesaire vesaire. E, diğer ülkeler kısmında da en çok da ne yazık ki Orta Asya'da denk geliyorum. Bu da enteresan bir konu. Özellikle ismi Türkçe isimlere benzeyen tayfadan çıkıyor bu genelde. Bir şeyi başaramayıp e, hani uğraş bile vermediğine o kadar eminim ki, çünkü aynı kişinin sorduğu diğer soruları da bazen takip ediyorum. Bu da ilginç bir manyaklık benim için gerçi ama. Ve bu insanlar sürekli <clears throat> bir şeyleri üretmeye çalışmak yerine e, birinin üretmesi için çaba gösteriyorlar. Ya işte kodunu paylaş, işte projeni paylaş, ha işte ben dosyamı vereyim, işte şuradan konuşak, buradan görüşek, bilmem ne yapak. Ya uğraşmayacaksan niye girdin ki böyle bir şeye mesela? Neyse, devam edelim. Teorik bilgileri, blogları ve makaleleri dikkate almamak. Bu en önemli kısım. Mesela Discord'da Unreal Engine konuşma kanalı var, bilgilendirme kanalı var. Benim bu oynatma listelerimi vesaire paylaştığım, hangisi ne amaca hizmet ediyorsa ona göre linkleri paylaştım. İnsanlar kolay bulsun diye. Bir de Unreal Engine ile ilgili çekilmiş bir dünya video var. Bu benimle alakalı olmayan videolar. Bunun kimisini Epic Games hazırlamış, kimisini başka firmalar hazırlamış, başka kişiler hazırlamış. Bunları paylaştığım bir kanal var. Pardon. Bunları Discord'da bir kanalın içerisinde paylaşıyorum. Başlıklarını da yazıyorum ki anlaşılsın diye. Game Development Conference, E, oyun geliştirme konferansından şeyler var, videolar. O videolarda işte şu oyunlar için bu teknikleri kullandık, bu programlar için, bu sektör için, bilmem ne için şunları yazdık, bunları konuştuk. Adamlar bir dünya slide hazırlıyorlar, anlatıyorlar, resimli, videolu, kodlu bir sürü şey gösteriyorlar. Onlardan da e, kayda değer olanları ve çok bilgi verenleri aldım. Yine bir kanala koydum. Başka sitelerden alınma şeyler var. Başkalarının blog sitelerinden, işte ne bileyim sosyal medyasından, bilmem neresinden bir yerlerden alıp böyle paylaştığım bir kanal var. Bir de başka oyun motorlarından aldıklarım var. Orası henüz çok fazla içeriğe sahip değil. Sadece iki tane CryEngine e, videosu var. O da render sistemlerini ve aydınlatma sistemlerini detaylı şekilde anlattığı için var. Önemli olduğunu düşündüm. Bu şekilde kullandığım dört tane Discord sunucumuzda dört adet kanal var. Ve ben eminim ki kanaldaki aşağı yukarı yüz elli kişi var. Toplasan üç, hadi ayıp olmasın dört kişi falan bakmıştır. Hani e, şu anda lazım değil diyeceklerini zannetmiyorum. Öyle bir konu yok. Onu bir kere geçin. O bahaneleri, yalanları uydurmayın. Teorik bilgiler var orada. Bloglardan var. Büyük makalelerden var. Bir dünya şey var. Önlerine sunuyorsun. Bu sadece Discord sunucumuz için konuşmuyorum. Bunu başka bir yerde de yapsam yine insanlar açıp bakmayacak. Yine hemen bir üstte dediğim gibi hazıra konmak için çaba gösterecekler. Bunlar yapılan çok büyük yanlışlardan bir tanesi. Okumayı sevmeyen birisi olabilirsin. Ben de mesela oturup eni konu bir şeyleri okumayı sevmem. Ama kendini okuma konusunda ve anlama konusunda hızlandırabilirsin. Mesela bir cümleyi baştan sona okumak yerine cümleye bir anda göz gezdirerek başından ortasından sonundan okurkenki harcadığım sürenin yarısı belki daha azında bir sürede hemen cümlenin ne demek istediğini anlayabiliyorum. Bu tip şeyleri denetleyebilirsin. Mesela cümlenin başına baktın, sonuna baktın, altındaki resme baktın, üçünü bağdaştırman lazım hemen. Bu tip şeylerle mesela okuma kısmını hızlandırabilirsiniz. Bu da size ufak bir öneri olsun. Blog sayfaları var mesela. E, Google'ın hep, hemen hemen hepinizin bildiği bir şey işte. Google'a bir şey yazıyorsun. Birinci sayfada bütün alakalı şeyler çıkıyor. İkinci sayfaya bir giriyorsun, resmen deep web'e dalmışsın gibi oluyor. O ikinci, üçüncü, dördüncü sayfalarda mesela bazı bloglar oluyor. Oyun motorlarıyla alakalı böyle özel bloglar falan. Benim onlara da baktığım oldu. Oralardan çok enteresan şeyler öğrendiğim de oldu. Sizin yapmanız gereken şey burada e, <clears throat> okuyup araştırmak. İşte oyununuzda bir şeye ihtiyacınız olduğunda, bir şeye ihtiyacınız olduğunda doğru kelimeleri bulup e, arama motorlarında kullanıp sonuca ulaşmak. Hemen ilk çıkana tıklayayım, ikinciye bakayım, ikinci videoymuş hemen açayım gibi şeylerle bu sektörde ilerlemeniz mümkün değil.
Oyun geliştirme sektöründe ilerlemek için okumayı ve e, araştırmayı öğrenmeniz gerekmekte. Bu bu kadar basit. Aslında çok basit şeyler ya. Yani resmen e, daha geçen gün bir birinin videosuna geldim. Şey demişti. E, eğer okumayacaksak, araştırmayacaksak bizim insan olmamızın ne anlamı var gibi bir şey demişti. Hani maymundan ne farkımız var gibi bir şey demişti. Yine ağır oldu ama çok doğru oldu. Yapacak da bir şey yok. Evet. Hazıra konmayın. Araştırın ve farklı kaynaklardan farklı bilgiler edinin. İşte bugün şu bilmem ne konusu benim işime yaramıyor deyip geçtiğin o konu aslında sana başka konularda da bilgi kazandırabilecek şeyler içeriyor olabilir. Bunlar atlanacak şeyler değil. Bak benim mesela bir dünya bilmediğim şey var. Ben altı senedir falan bir hesap yapacağım. Ultra matematik. Evet, altı seneden biraz daha fazla olması lazım. Oyun geliştirme ile ilgileniyorum. Uğraşıyorum. Bir şeyler yapıyoruz işte kendi çapımızda. Ee, yani bilmediğim hala bir dünya şey var. Daha böyle low level şeylerden ve um, grafik sistemleriyle alakalı. Mesela Unreal Engine dördü de iyi bilirim ama bilmediğim birkaç tane konusu hala var. Mesela fizik motoru. Gerçi o fizik motoruna bir ayar çekiyorum ben şu sıralar. Yani onu da bir master yapacağım gibi. Yakındır. Başka bir şey daha vardı sanki. Ama onu şimdi hatırlayamadım. Neyse, çok da önemli değil. Bitti herhalde ya. Aa, bitmemiş. Okey, devam. İnanmak, başarmak, fasafiso. Şimdi her şeyin kolay olduğunu zannetme kısmı. Bununla ilgili verebileceğim en şahane örnek. Mobil oyunlar. Mesela Türkiye'den birisi çık çıkıyor, işte bir firma kurdu, bilmem ne games, işte bilmem ne top kafası, işte üçgen tren vesaire vesaire. Bunlar mobil oyun yapıyorlar ama böyle küfür edilecek türden oyunlar yapıyorlar ve parayı kırıyorlar. Reklamıydı, bilmem nesiydi. Şimdi sen bunlara kapılıyorsun ve diyorsun ki hemen ben de yapmalıyım. Kolay olduğunu zannediyorsun. Bir oyun yapıyorsun. İyi kötü o kısmına değinmeyeceğim. Ama o yaptığın oyunu yayma ihtimalin o kadar düşük ki. Yani bir markete koyup bir mağazaya koyup o oyunu mobil ortamda yayabilmen, hele de cebinde beş kuruş bile paran yoksa bunu yapabilmen imkansıza yakın bir şey. Yani o sebeple bilmem kimciler şöyle çirkin bir oyun yapmış, parayı kırmış, bilmem ne etmiş. Bunlarla kendinizi gazlamayın.
Bunlar da tabii ki yapılan en büyük hatalardan birisi. Yanlış bilgilerin doğrusunu öğrenmemek. Mesela en başta, videonun başında oyun motorlarıyla ilgili kısımdan bahsetmiştim. Oyun motoru önerileriyle ilgili. Gidiyorsun rastgele birine soruyorsun. O sorduğun kişi hayatında bir kere bir oyun motorunun ismini çıkartmıştır ağzından. Diyorsun ki he, bakayım bu oyun motoruyla ilgili bir şey konuşmuş. Hemen sorayım diyorsun. Soruyorsun, sana saçma sapan bir şeyler aktarıyor ve sonra saçma sapan şeyleri kendine alıyorsun. O yolu izlemeye çalışıyorsun. Tek bir şeyle karar veremezsiniz. Birden fazla şeyle karar vermeniz lazım. Başkalarını da yanlış bilgiyle zehirlemek. Bu da en komik şeylerden bir tanesi. Komik. Yapacak bir şey yok. Çünkü hem kendini araştırmıyorsun, hem öğrenmiyorsun, bilmiyorsun, hem de bu cehalet topluluğunu başkasına böyle ateş topu gibi atmaya çalışıyorsun. Bu bizim Discord'da da çok oluyor. Bulaşmıyorum genelde. Çünkü yani birisi bir şey soruyor, öteki yanlış bir cevap veriyor. Yanlış cevabı alan kişi geriye dönüş atmıyor. Geriye dönüş atsa hani böyle mi acaba, bakın ben zehirleniyorum galiba dese hemen el atacağım. Ama o tip bir şey dönmediği için ben bulaşmıyorum genelde. <clears throat> Bildiğinizden emin olmadığınız şeyleri kendi, affedersiniz, bir tarafınızdan e, doğru bilgiymiş gibi üretilmiş şeyleri e, başkalarına aktarmayın. Kendiniz ürettiğiniz şeyleri yok. Öyle işte. Evet, toparlayamadım. Ben Türkçe öğrenmem lazım benim bence en yakın zamanda. Öğrenmek ve üretmek yerine başka şeylere yönelmek. Bu tabii ki <clears throat> bir önceki kısımda bahsettiğim bu araştırma, hazıra konma kısmıyla alakalı biraz da. Bir şeyi öğrenip onu üretmeye çalışmak, yapmanız gereken esas şey bu aslında. Öğrenirsin, üretirsin. Programı mesela düşün. Programı öğreniyorsun, bir şeylerin nasıl yapılacağını öğreniyorsun. Sonra yapıyorsun ihtiyacına göre. Bunun yerine başka şeylerle uğraşmaya çalışmak. Ne bileyim, ihtiyacın olan mesela ekrana yazı yazdırmak. Yine basit bir örnek vereceğim. Ekrana yazı yazdırmaktır ihtiyacın olan şey. Ama sen tutup ekrana daha yazıyı yazdıramadan ekrandaki yazıyı yok etmeye çalışma savaşı veriyorsun gibi bir kısım düşün. Yani kendi yol haritanı mahvediyorsun aslında sırayla gitmen gerekirken. Bu da böyle kısa bir şey olsun işte. Sanırım şimdi bitmiş olması lazım. Evet, bitmişti. Evet. Oyun geliştirme sürecinde yapılan yanlışlar ile ilgili aklıma ilk gelen şeyleri anlattım. Not defterine yazmıştım. Buraya başlık diye attım onları. Bu da böyle. Ee, yani başka da bir şey anlatmayacağım bu konuyla alakalı.
Birkaç farklı videoda yaptığım oyunları soranlar olmuş. Ee, yukarı kaydırıp gidebilirsiniz arkadaşlar. Ha ha ha. <clears throat> Şey, e, bu tip bilgileri paylaşmayı sevmiyorum. Çevremle de aynı şekilde. Discord'dakiler olsun, YouTube'daki olsun veya herhangi başka bir yerdeki. E, bu tip şeyleri sormamanızı rica etmekteyim. Teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.